Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte bir ürün incelemesi yapacağız. Fish Tank Light Humidifier, yani e, nemlendirici diyeyim arkadaşlar kısacası. Her zaman da bir e, galiba balık akvaryumu olarak da kullanabilirsiniz ama içindeki suyu mu kullanıyor? Büyük ihtimalle öyledir. O yüzden içine balık koymayalım. <laughs> Balığa yazık he. Kullanım talimatına ait bilgiler burada arkadaşlar. Birlikte inceleyerek çözeceğiz. Suyumuzu ekleyecekmişiz şu delikten. İkinci adım olarak elektriğe takıp çalıştırma butonuna basacakmışız. Burada galiba e, pamukla ilgili bir şey var. Hani suyu süzdürmek için gerekli olan parçayı nasıl değiştiririz, onunla ilgili bir şey var arkadaşlar.
Olduğunu.
Bilmiyorum, çevirmek <laughs> lazım. Bunlar zor. Ürün boyutları burada arkadaşlar. Yani burada zaten Türkçesi, İngilizcesi varmış. Yani en azından hemen hemen hepsini doğru söylemiş olduk arkadaşlar. Mist kapasitesi arkadaşlar otuz beş mililitre ile beş milimetre, yani artı eksi beş milimetre diyor galiba. E, renk kısımları yukarıymış. Yeşil, mavi, pembe ve beyaz olmak üzere bizdeki mavi işaretli. Bir ürünü açalım arkadaşlar. Ne olduğuna bakalım da ona göre bir karar veririz. Bu neymiş ne değilmiş diye. Böyle bir tane kullanım kılavuzu çıkıyor arkadaşlar içinden ve Türkçe bir kullanım kılavuzu, gayet güzel. Ee, cihaz kullanım kapağı açın. Su haznesine su ekleyin. İlk kullanımda su ekledikten sonra birkaç dakika bekleyin diyor. Cihazı kapatın. U S B kabloyu bağlayın ve güç düğmesine basın diyor. Spreyleme işlemi arkadaşlar, yani nemlendirme işlemini şöyleymiş. Açma kapama düğmesine bir kez basınca sürekli sprey modu çalışmaya başlar. Aç, düğmeye bir kez daha basın, aralıklı sprey moduna geçer. üç saniye çalışır, üç saniye durur. Düğmeye bir kez daha basarsanız cihaz kapanır. Gece lambası işlemi, açma düğmesine bir buçuk saniye basılı tutarsanız gece lambası açılacaktır. Gece lambasını kapatmak için tekrardan bir buçuk saniye e, basınız diyor. Dikkat edecek hususlar: cihazın ve su tankının temizliğine dikkat edin. Temizlik için nemli yumuşak bir bez kullanın. Cihazın elektronik aksamının ışıklar, U S B girişi, anakart direkt olarak suyla temasından kaçının. Su tankı boş iken çalıştırmayın. Su tankına su haricinde başka madde, temizlik veya koku malzeme falan koymayın arkadaşlar. Kolonya, molonya falan koymayın. Esans mesans eklemeyin diyor. Tamamdır. Şöyle küçük bir kart çıkıyor arkadaşlar. Burada galiba garanti belgesi niyetine giren bir şey olsa gerek. U S B kablosundan başlayalım. En küçükten başlayalım arkadaşlar. Normal e, micro U S B Samsung şarjı denilen şarjlardan diyeyim. bir metrelik bir U S B kablosu var. Hava soğuk, bir yandan da çayımı yudumladım arkadaşlar. Şimdi açma kapama düğmesi bu. Açma kapama ile ilgili fonksiyonları söyledim zaten. Bunun içine buradan su dolduracağız. Ben birazdan su getireyim. Bir bakalım. Ee, markası arkadaşlar Angley model B N yüz iki arkadaşlar. beş wattlık U S B gücüyle çalışıyor. Yani normal bir adaptörü de takabilirsiniz arkadaşlar. Sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Plastik arkadaşlar, burası cam değil, plastik.
Şimdi bu nasıl açılıyor? Şu şöyle çıkıyordu arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsak. Bu böyle açılıyor. Tüm e, şey bu arkadaşlar. Elektrik aksamının olduğu yer burası arkadaşlar. Yani burayı biraz daha korumamız lazım. Şurada vidalar var. Hani temizlik için gösterilen yerleri temizlemek için vidaları söküp temizlemek lazım. Tekrardan doğru düzgün bir şekilde birleştirmek gerekiyor. Filtresi bu olması gerekiyor. Şurada bir yay da var. Evet, suyu da buradan dolduruyoruz. Açma kapama düğmesi zaten burası. Burası yerinden çıkmıyor. Burası kalsın. Şöyle içinde süsleri var arkadaşlar. Balıklar çıkıyor mu? Çıkmıyor. Sadece böyle yönlerini değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Vidalı büyük ihtimalle. Bari birinin gözü başka yere baksın diye mi? Tüm alanları kapalı. Yani o zaman şuraya bakıp, yani şu kısım size baksın, daha mantıklı olur. Şimdi ben bir su getirip geleyim bakalım ne olacak. Evet arkadaşlar, suyumu ekledim. Ee, çok da doldurmadım. Bir parmak kadar boşluk var. Ee, şimdi beş watt diyor arkadaşlar çalışma şeyi için. Ee, bir modeme takabilirsiniz. Ne bileyim, küçük bir adaptöre takabilirsiniz. Yalnız düşük akım veren, yani amper değeri düşük olan bir şeye vermek zorundasınız. U S B çıkışından almak zorundasınız arkadaşlar. Şimdi bende bir power bank var. Oradan bir şansımı deneyeceğim. Bunu buradan taktık. iki üç dakika da bekledim hani su şey olsun diye. Kendine gelsin diye, filtresi alsın diye mi ne. Şunu taktım arkadaşlar. Powerbank'im açık. Bismillah diyorum, bakalım bir kere basayım ne olacak. Evet, şöyle gördüğünüz üzere e, buhar çıktı arkadaşlar. Yani nemlendirici işte. Hani çocuklar için, kışın burnu tıkanan insanlar için nemlendirici özelliği taşıyor. Bu bir kere bastığımız zaman devamlıydı. Kaç saniyeydi? Bir kere daha bastık mı ne oluyor? Kendini kapatacak mı? Yok. Şimdi üç saniye dur, üç saniye başlat modunu açtık arkadaşlar. Bir kere daha bastık mı İptaldi galiba. Kendini iptal ediyor artık, yeter diyor. Çalışmam diyor. Şimdi ışığını, ışığını açmak için üç saniye mi basıyorduk? bir buçuk saniye mi? bir buçuk saniyeydi. bir. Evet, ışığı da açıldı hatta sizlere şöyle biraz göstereyim. Işığı böyle açılıyor. bir buçuk saniye daha falan bastığımız zaman ışık kapanır arkadaşlar. Şimdi hem çalışsın, yani şöyle gördüğünüz üzere hem çalışsın hem de ışığı yansın istiyorsanız bir buçuk saniye basarsınız. Ben üç saniye modunu açtım yeniden. Evet. Hem gece lambası görünüm katar hem nemlendirici şey katar. Ben ışıklarımı iki mertebe kapatayım. Yani şöyle bir e, küçük çocuğun odasında durabilecek bir şey. Bu arada ışık modları değişiyormuş. Bu da güzel bir şey. Sadece mavi olarak kalmıyor. Kırmızı olduğu turuncuya dönüyor filan.
Yani güzel bir ürüne benziyor arkadaşlar. Ha dediğim gibi bunu bir bilgisayara takabilirsiniz. E, modeminize takabilirsiniz. Ya da düşük ampere sahip, yani iki nokta bir falan değil de bir ampere sahip e, bir adaptöre takabilirsiniz arkadaşlar. Yüksek voltaj vermek küçücük şu kadarcık <laughs> bir şey var zaten, aksamı şu kadarcık bir şey. Şu kareyi kapsıyor. Onu yakarsınız, yazık günahtır arkadaşlar. Şimdi buhar modunu kapattıktan sonra e, şöyle bekletebilirsiniz. Işık modları kendi kendine dönecektir. Bir, bir, bir buçuk saniye falan basarsanız kendini kapatacaktır. Ee, güzel bir ürün, hoş bir ürün. Keşke hani böyle küçük çocuklar şimdi bir de müzikli <laughs> olsaydı, en azından iki saniye basınca müzik falan çalsaydı, böyle hani çocukları uyutabilecek bir durum olsaydı. Velhasıl ürün böyle güzel. Şurası kolay çıktığı için hani şuradan taşımanızı önermiyorum arkadaşlar. Zamanla burası yalama yapacaktır. Şöyle aldığınız zaman rak çıkar bu. Suyunu e, buradan bir sürahi yardımıyla ya da dikkatliyseniz bunun hepsini çıkartıp e, direkt hazneye de su doldurabilirsiniz arkadaşlar. Sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Böyle bir ürün. Yani tutup burada sızdırmanız testi yapmam arkadaşlar. İlla ki sızdır. O yüzden az doldururum, hani şöyle geriye al-, alırım diye. Yani iyi bir ürün, hoş bir ürün, güzel bir ürün diyebilirim arkadaşlar. Fiyatı ise yüz otuz yüz kırk lira bir şeydi galiba. Öyle bir fiyattan bahsedildi bana. Evet, oda nemlendiricisi ürünü de böyleydi arkadaşlar. Onu da incelemedik demeyiz. Bu ne için lazım olabilir? Evdeyiz genelde, kışın evde oluyoruz ve soba yakıyoruz. Çoğu evde soba var. Ee, ki bazılarımız elektrik sobası kullanıyor. Odadaki e, oksijeni, havayı bayağı bir düşürmesiyle meşhur elektrik sobaları. O yüzden bu tür bir ürün hani bir köşede çalışıp hafif bir nem verirse, bir buhar verirse iyidir. İlla bu şart mı? Tabii ki değil. Bunun yerine şey de alabilirsiniz. Ee, şey alabilirsiniz diyorum. Sobanız varsa, hani normal odun sobanız falan varsa bir çaydanlık koyarsınız. Oradan çıkan buhar yavaş yavaş odayı nemlendirir, en azından odayı kurutmaz. Daha da iyi olur arkadaşlar. Yani bu ürün böyle gerekli mi gereksiz mi? Siz yorumlarda yazarsınız. O da nemlendiricisi. Gerçi alan kişiye de söylerim bir etkisi katkısı var mı diye. Daha sonra eğer ürün elime yine geçerse e, uzun kullanım testi videosu da gelir. Evet, bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.